2018 Nisan ayında Geleneksel Sanatlar sergisi için düşündüğümüz eserler vardı. Neler yapabiliriz noktasında. Dört sanatçının bir arada bulunduğu eserler üretmek istedik. Türkiye'de de sanırım bu şekilde bir eser üretilmedi diye düşünüyoruz. Çünkü araştırmalarımız onu gösterdi çünkü. Bu görünen eserlerde de dört sanatçı bir arada çalışıp minyatür, tezhip, ebru ve naht sanatını bir araya getirdik. 9 eserden oluşan bir padişah serisi yaptık. Daha çok bilinen padişahlar üzerinden. Yapımı sanırım 3 ay gibi bir süremizi aldı toplamda 9 eserin. Çünkü çok denemeler yaptık bunun üzerine, işte hangi sistemleri uygulayalım, hangi tezhip, minyatür sistemler üzerinde gidelim diye deneme yanılma yöntemiyle sonunda bu sonuca ulaştık. Türkiye'de bu şekilde sanatçıların bulunduğu bir ortam yok. Olgunlaşma Enstitüsü bu konuda çok iyi. Eskişehir Olgunlaşma Enstitüsü. Yani minyatür sanatçımız, ebru sanatçımız, tezhip sanatçımız, naht sanatı, dört usta bir arada bulunabiliyor ve iletişim kurabiliyor sanatların noktasında da. Bir araya gelip bir ekip kurduk. Ne yapabiliriz noktasında düşündük ve bu dört sanatı bir araya getirmeye karar verdik ve böyle bir eser çıktı ortaya.